Yapılan bir araştırma, iklim değişikliğinin bu şekilde devam etmesi durumunda yoksul ülkelerin gayri safi yurt içi hasılalarının 2100 yılına kadar %63.9 oranında küçüleceğini ortaya koydu. İklim değişikliğinin etkilerinin en ağır şekilde görüldüğü yoksul ülkelerin ekonomik geleceği de tehdit altında. Berlin'de bulunan Humboldt Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada incelenen 65 yoksul ülke ve küçük ada devletinde gayri safi yurt içi hasılanın 2050 yılına kadar %19.6 azalacağı öngörüldü. Araştırmaya göre iklim değişikliğinin beklenen seviyelerde seyretmesi durumunda bu ülkelerde gayri safi yurt içi hasıladaki azalma 2100 yılına kadar %63.9'a ulaşacak. Hesaplamalara küresel ısınma nedeniyle sıcaklığın 2100 yılına kadar sanayi öncesi döneme göre 2.9 santigrat derece artacağı öngörüsü baz alındı. Ancak araştırmada uluslararası toplumun hedeflediği 1,5 derece hedefine ulaşılması durumunda bile gayri safi yurt içi hasılalarda önemli düşüşler kaydedileceği bildirildi. Buna göre iklim değişikliğine karşı gerekli önlemlerin alınması ve 1,5 derece hedefine ulaşılabilmesi durumunda söz konusu ülkelerde gayri safi yurt içi hasıladaki azalma 2050 yılına kadar %13.1, 2100 yılına kadar da %33.1'i bulacak. Araştırmada küresel ısınma ve iklim değişikliğinden ekonomik olarak en çok etkilenecek 10 ülkeden 8'inin Afrika kıtasında yer aldığına da işaret edildi. Bu 10 ülkenin iklim değişikliğindeki mevcut durumun devam etmesi durumunda 2100 yılına kadar gayri safi yurt içi hasılalarında 2100 yılına kadar %70'lik düşüşle karşı karşıya kalacağı öngörüldü. İklim krizinden en ağır etkilenecek 10 ülkenin gayri safi yurt içi hasılaları 1,5 derecelik hedefin tutturulabilmesi durumunda bile %40 oranında gerilemiş olacak. Araştırmanın koordinatörlüğünü yapan iklim analisti Marina Andrijevic, iklim değişikliğinin Güney Yarımküre'deki ülkelerin sürdürülebilir kalkınma şanslarını ciddi tehlikeye attığını belirterek, şu an alınacak siyasi kararların ülke ekonomilerinin daha fazla zarara uğramasını önlemek için belirli olacağını kaydetti. Araştırmadaki öngörülerin sadece küresel sıcaklıktaki beklenen artışa göre hesaplandığını, kuraklık ve seller gibi giderek artan aşırılıkların dikkate alınmadığını belirten Andrijevic, bu nedenle gerçek kayıpların çok daha yüksek olabileceği uyarısını yaptı. İklim araştırmacısı Frederick Otto da aşırı sıcakların tropik iklime sahip ülkelerde ve ekvator bölgesinde açık havada çalışmayı imkansız hale getireceğine, bunun da ilgili ülkelerde ek ekonomik zarara neden olacağına dikkat çekti.